Şimdi ikinci dereceden denklemlerden bir soru çözeceğim. Bu soruyu orijinal yayınlarından aldım. Bu soru benim için önemli. Çünkü kendim video çözümlerinde falan bu soru tarzını görüyordum. Ama soru bankalarında benim karşıma çıkmıyor diye kendim üzülüyordum böyle. Ya bu soru tarzından çözmek istiyordum. Şansıma bu soru çıkınca mutlu olmuştum. Neyse. Hemen geçelim soruya. İlk başta A ve B'nin sıfır olmasının sebebi işte A ve B ikisi de sıfır olursa zaten tanımsız olur. Sadece A sıfır olursa zaten alabileceği değerler toplamı ve çarpımı soru ikisi de sıfır olacağı için bunların sıfır olmayacağı şekilde çözmemizi istemiş soru. Şimdi ilk başta burada çarpanları ayırma olabilir. Ki gerçekten de çıkabilirdi. Ama özellikle böyle A B'nin veya işte burada bir değerin alabileceği değerleri soruyorsa burada çarpanları ayırmaya pek girmeye gerek yok. Çünkü direkt burada bir ifade istiyor. Bu ifadeye burada benzetmeye çalışmamız gerekiyor. Bunun da en güzel yollarından biri bir şeyin karesine bölmek. Burada bölebileceğimiz sayı şu. İlk başta bir yazayım. Şimdi burada ben bunları b kareye bölmek istiyorum. Çünkü bak, bakın böldüğüm zaman b kare bölü b kare bölü b kare yaptığım zaman buradaki b kareler sadeleşiyor. Buradaki b'nin bir tanesi sadeleşiyor. Burada da a bölü b parantezine geliyor. Burada iki bin kırk bir var. Bu ifadeyi bulduk. Ben burada a bölü b'ye x demek istiyorum. Tamam mı? O zaman ifademiz böyle oluyor. Şimdi bize alabileceği değerler toplamını sormuş. Hatırlarsanız bir denklemin değerler toplamı, alabileceği değerler toplamı eksi b bölü a'dır. Değerler çarpımı da c bölü a'dır. Bunun şimdi eksi b'si burası. Bakın eksisi var zaten. Yani direkt iki bin kırk eksi bölü iki bin kırk bir. Bunu eksiye çarpıyoruz. Şu a'sı, bu da b'si. Bölü oranını sormuş. Değerler çarpımı eksi bin yirmi, burası c olduğu için bölü iki bin kırk birden iki bin kırk birler sadeleşti. Artılar eksiler artı oldu. Buradan direkt cevap eksi iki geldi. Cevabımız eksi iki. Güzel bir soruydu. Bu soru kalıbıdır arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Basmaya devam. Bas lan bas.